Bilişim Gündemi.
Evet sevgili dinleyiciler, T R T Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında tekrar sizlerle birlikteyiz. E, bu hafta konuklarım e, Doğan Zorlu, iyi bir bilişimci, aynı zamanda Manisa Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün bilgi işlem sorumlusu kendisi. E, Yeşim Hanım, e, dokuz Eylül Üniversitesi'nde Bilgi İşlem Daire Başkanı'nda çalışıyor. O Der Otizmle ilgili dernekte aktif görev yapıyor. Bugün özellikle e, çok sevdiğimiz e, kardeşimiz Beril'in annesi babası sıfatıyla bizlerle beraberler. Biliyorsunuz yarın iki Nisan Otizm Farkındalık Günü. E, bu nedenle bugünkü programımızı buna ayırdık. Çünkü otizmde özellikle birçok engel grubunda olduğu gibi bilişimin oldukça önemli bir yeri var. E, biz de bu konuyu bugün tartışacağız. E, hoş geldiniz Doğan, hoş geldiniz Yeşim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, ben biraz bahsettim ama Yeşim istersen kısaca kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ee, senin de söylediğin gibi öncelikle Beril'in annesiyim. Ee, Beril on sekiz yaşını doldurmuş, otizm tanısı olan, e, normal gelişim gösteren bireylerle birlikte öz-, e, eğitim hayatına devam eden ama yanı sıra özel eğitime de hala devam eden bir genç. E, piyano çalıyor, Güzel Sanatlar Lisesi'ne gidiyor gibi özellikleri var. E, bunları yapmak için oldukça çaba gerekiyor. E, bunu yaparken de bir yandan dernek çalışmalarını sürdürüyorum. Bir yandan tam zamanlı olarak yazılım uzmanı olarak çalışıyorum dokuz Eylül Üniversitesi'nde. E, dernek çalışmalarının yanı sıra ulusal yapılanma olan önceki yıllarda Otizm Platformu, şimdiki adıyla OTFED, Otizm Dernekleri Federasyonu'nda da yine hem kuruluş hem de yönetim çalışmalarım var. E, bütün bunları bir arada iyi bir şekilde yürütmeye çalışıyorum. E, Oder Otizm Derneği'nde başkan yardımcısıyım bu dönem. Yarın iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Senin de belirttiğin gibi. E, iki bin sekizden bu yana bugünü biz farkındalığı arttırmak, insanların, e, otizm hakkında bilgilenmesini sağlamak, bu alanda araştırmaların artması ve, e, daha çok hizmet sunulması üzerine değerlendirmeye çalışıyoruz. Kutlamıyoruz. Aslında hep böyle bir kutlama lafı geçiyor. Engeller Günü kutlama falan gibi ama aslında bu bir kutlama değil, bu bir değerlendirme. E, bugünü bu şekilde değerlendirerek daha çok insana ulaşmaya çabalıyoruz. Bu amaçla da, e, yarın tüm Türkiye'de olduğu gibi, Ee, İzmir'de de bir e, etkinlik var. E, pek çok ilde benzer etkinlikler yapılacak. E, şehrin büyük simgeleri mavi ışıklandırılıyor otizme dik- dikkat çekmek için. Yani binaları mavi gören insanlar neden mavi diye düşünmesinler. Otizme farkındalık amacıyla.
E, evet, e, istersen e, Doğan'dan sonra tekrar geleceğiz. Çünkü yarın neler yapmamız gerektiğiyle ilgili seninle biraz daha detaylı konuşmak istiyorum.
Tamam.
E, Doğan, e, seni tanıyalım. E,
Ben e, oldukça uzun zamandır e, yaklaşık seksen dokuz yılından beri bilişim alanında çalışan bir insanım. Yazılım geliştirici, sistem yöneticisi, e, hem operasyonel yönetici hem idari yönetici e, olarak çalıştım. Son e, dört beş yıldır da bilgi güvenliği konusunda çalışıyorum. Ana işimiz bilişim konusunda ihtiyacı olan insanlara, bu zaman zaman çalışanlarımız, zaman zaman hizmet verdiğimiz şirketler ihtiyacı olan bilişim altyapısını sağlamak. Bu sadece çalış, bu kullanıcı kitlesine bizde sadece çalıştığımız yerler girmiyor, evin içerisindeki e, hane bireyleri de giriyor doğal olarak. E, kayınvalidemin ihtiyacı olan uygulamalardan tutun, kızımın ihtiyacı olan uygulamalardan, bu genellikle bilişim alanında çalışanların e, genel durumudur. Hatta akrabaların, yakın arkadaşların falan da bu gibi ihtiyaçları konusunda e, çözümler üreten e, işlerde çalışıyorum. E, bugünkü program üzerinde bakarsanız e, otizmli bir genç olan Beril'in e, bilişim tarafındaki e, destek firması çalışanı olarak değerlendirebilirsiniz babasından öte. Yani bu, bu minvalde konuşuyor olacağım. Yani hayatında bilişimi kullanırken ihtiyaç duyduğu şeyleri nasıl karşılıyoruz, neleri öneriyoruz, nasıl uyguluyoruz, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım.
Evet, e, gerçekten e, özellikle Beril, o Beril'in hayatındaki bilişimin önemi konusuna gireceğiz. Ama ben e, hemen oraya girmeden önce e, tekrar Yeşim'e dönüp e, yarın iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Özellikle bir şeyin altını çizin, ona e, katılıyorum. E, farkındalık günü vurgusu çok önemli. Kutlanacak bir gün değil. Tam tersi, e, otizmle alakalı bir şeyler yap- yapmamız gereken bir gün. E, farkındalığı artırmamız lazım. Bununla ilgili sorunların çözümü için bir şeyler yapmamız lazım olduğunu düşünüyorum. E, dernek olarak çalışmalarınızda neler yapıyorsunuz? Biraz açabilir misin?
Dernek olarak kuruluş amacımız aslında ailelerin bir araya gelip hani birbirlerine destek olmasıyken süreç içerisinde değişen misyonlarımız, vizyonlarımız oldu. Ee, pek çok şey yaptık. Aile eğitimleri, eğitimcilerin eğitimleri, kamuda çalışanların eğitimleri gibi şeyler. Ama son dönemde daha çok örnek projeler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü biraz alan tanınmaya başladı ve bu eksikleri gerçek sorumluları da yerine getirmeye çabalıyorlar. Ee, biz daha çok örnek projelerle, bu sanat alanında örnek proje olabilir, e, teknoloji alanında örnek bir proje olabilir, eğitim kaynaştırma çalışmaları alanında örnek proje olabilir gibi şeyler yaparak bakın bu aslında yapılabiliri herkese gösterip çoğalmasını sağlamak amacındayız. Ee, bir de yasal e, altyapı ile ilgili çalışmalar, işte o nedenle ulusal yapılanma, platform, federasyon çalışmalarına ağırlık verdik. Çünkü biz aileler tek başımıza ya da birlik olarak dernekte bile olsak ne yapsak az kalıyor.
E, devlete bunun önemini ve gereğini anlatarak yasal düzenlemeleri sağlamaya çalışıyoruz son dönemde.
Evet, e, Yeşim, özellikle e, mavi ışığın önemli bir yeri var galiba, değil mi otistik çocuklarda?
Evet.
Ben de bugün e, buna vurgu yapmak için mavi bir tişört giydim.
Teşekkür ederiz. <laughs>
E, buradan da dinleyicilerimize özellikle e, sen sebebini anlatırsın. E, onu vurgulayalım. E, yarın e, mavi önemli. Mavi giyinin, mavi ışıklar kullanalım. E, bunun farkındalığını sağlamak amaçlı e, buna mümkün olduğu kadar yer verelim. Bu birkaç sene önce başlayan bir kampanyaydı.
Hı hı.
Gerçekten çok da güzel bir şekilde gidiyor. Tabii olay bundan ibaret değil. E, tabii birazdan o e, hayatları konuşacağız.
Kesinlikle.
E, sadece iki Nisan'da farkındalık sağlamaya ilgili değil, aslında yılın tamamında engelli arkadaşlarımıza, farklı e, seviyedeki engelli arkadaşlarımıza yönelik bir takım şeyler yapmamız lazım. Toplum olarak yapmamız lazım. E, otizm sosyal ve iletişim becerilerinin oluşmasını etkileyen bir gelişim bozukluğu.
Evet.
E, ama bu gelişim bozukluğu eğitimle ve diğer e, birçok şeyle giderilebiliyor. E, tedavisi yok ama daha rahat bir hayat sürdürmeleri sağlanabiliyor ki e, buradan e, hareketle biraz artık Beril'i konuşmaya başlayalım.
Evet.
Doğan, e, şimdi ben Beril'le ilk tanıştığımda iki bin on bir yılıydı. Gerçekten o zaman daha küçücük bir e, kardeşimizdi. E, oldukça yetenekliydi ve onun ben e, yaptıklarını duyduktan sonra gerçekten biliyorsunuz o engelsiz bilişim serüveninde bizim için de çok güzel bir e, direnç noktası oluşturmuştu. E, Beril'in hayatında bilişim konusu o çocukluğundan itibaren biraz bize paylaşır mısın?
Ee, tabii Beril üzerinde konuşuyoruz ama öncelikle e, şöyle bir şeyi vurgulamak istiyorum. O, e, otizmli bireylerin e, yani bir bilişim diliyle açıklayacak olursak e, farklı bir işletim sistemleri var. E, yani bilgisayarların değişik işletim sistemleri olduğu gibi biz bizlerdeki işletim sisteminden farklı bir işletim sistemleri var. Ve o işletim sisteminin içerisinde daha iyi yapabildikleri şeyler var. Bizim bu tarafta zayıf kalınan yerler var. Bilişim tarafı o, o işletim sisteminin içerisinde öyle söyleyeyim, farklı bir versiyonu insanın olarak düşünün. O versiyonda çok daha gelişkin, onu gözlemliyorum. Çevredeki, çünkü Beril'den dolayı çok fazla etrafta otizmli e, bireyle tanışma fırsatı buluyoruz. Sanat, özellikle sanat tarafında ve teknoloji tarafında, bilgisayar özelinde teknolojiyi kastediyorum. Bilgisayar tarafında aşırı e, bir ilgileri ve yetenekleri oluyor. Belki de bu bir iletişim kanalı haline kendiliğinden geldiği için gelişiyordur. Öyle düşünüyorum. Çünkü bilişimi bir iletişim aracı olarak kullanmaya başlıyoruz. Tıpkı sanatı kullanmaya başladığımız gibi bir tarafta notalar iletişim için kullanılırken bir taraftaysa uygulama programlarının arayüzleri ve onların metodolojileri bir iletişim kanalı haline geliyor. Beril'le bizim zaten ilk iletişim kurabilme aracımız bilişim oldu böyle olunca. Sanatsal yeteneğini sonradan, sonra sonra fark ettik. Bahsettiğin yıllarda, eski zamanlarda ilk önce mouse'u tuta, tutabilmesi bir iletişim aracı oldu bizim için. Yani e, şimdi tabii Artık herkes bunu çok kolay kullandığı için bu söylediğim çok tuhaf gelebilir. E, yani iki bin yılında, iki bin iki yılında mouse'u tutabilmekten e, bahsediyorum. Bir, bir mouse'u kullanabilmek bir beceriydi o zaman. Mouse'u kullanabilmesi aramızda bir iletişim kanalı oluşturdu ve oradan zaten bu iş yürüdü. E, mouse kullanabilmeye başlayınca neler yapabilmeye başladınız? Bir kere e, gerçek dünyada e, tarif etmekte zorlandığınız şeyleri bilgisayar üzerinde tarif etmek daha kolay olmaya başladı. Siz bir şeyi tekrarlarken yoğun bir şekilde tekrarlayamıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Bilgisayar sıkılmıyor. Bilgisayarın bazı şeyleri öğretici amaçlı olarak tekrar tekrar uygulama özelliklerini kullandık. E, konuyu çok, yani çok fazla zaman geçtiği için artık bir, e, oldukça e, yet, e, ileri yaşına geldi. Çocukluktan çıktı, artık bir genç birey oldu. Onun için e, şey yapmayacağım, oraya girmeyeceğim. E, serüvenin sonunda geldiğimiz nokta şu oldu. E, ilgi alanı olarak müzik e, ve müzik tarafında kullandığımız uygulamalarımız var. E, bunlar yine aramızda bir iletişim aracı. Nedir? Ritim kalıpları çalışıyorsak bilgisayarda çalışıyoruz. Kağıdın üzerine yazmıyoruz. E, bilgisayarın üzerinde çalıştığımız zaman birbirimize paylaşabiliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Bir parça aklımıza geldi, bir parçayı aranje etmemiz gerekiyorsa yine bilgisayar üzerindeki uygulamada yazıyoruz. Çünkü yazıp çizmeyi çok sevmiyor biri. Bilgisayarda yazmak varken kopyasını kolay üretmek, değiştirmek bu kadar kolayken bir e, kağıdın üzerinde çalışmak ya da bir defterin üstünde çalışmak e, çok akıllıca gelmiyor. Açıkçası ben de kullanmıyorum. Yani kendi hayatımda o da kullanmıyor. Üretilmiş müziğin e, yayınlanması tarafında kullanıyor. Bu da özellikle sosyal medya, YouTube, e, son dönemde SoundCloud'u kullanmaya başladık. Üretilmiş müziğin yayınlanması, diğer insanların duyması. Böyle bir başlangıçta motivasyonu yoktu. Yani diğer insanların ne düşündüğü çok umurunda değildi. Artık son dönemde bunu da umursuyor. Yaptığı şeyleri insanların görebileceği yerlere e, deploy etmeye başladı. Bu, e, bu taraftaki. Bir tarafıyla da görsel sanatlar e, denebilir ama daha çok bir mimarlık, mühendislik e, işi olan şehir tasarımcılığı işine biraz meraklı son dört beş senedir. Ufakken de meraklıydı ama uygun araç gerecimiz yoktu. Yeterince iyi modelleyemiyorduk. Artık modelleme uygulamaları çok geliştiği için şu anda İzmir şehrinin yollarını modelliyoruz. Son üç aydır bu işi yapıyoruz. Konak Meydanı'nı bitirdik. E, sahil bulvarını bitirdik. E, işte bütün şehrin yollarını yapmak konusunda büyük bir projesi var. O projenin içerisinde de otobüs duraklarımız, İzulaş otobüslerimiz, inip binen İzmirli hemşerilerimiz, arkadaşlarımız, bunların simüle edildiği bir ortam yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu bahsettiğim şey çok kolay bir şey değil ama hem iletişimi iyi geliştiriyor, işbirliğini artırıyor. Hem de İzmir'i nasıl algıladığını orayı modellerken daha iyi görüyorsunuz. Yani biz bakarken, sokakta giderken neyi algılıyoruz? Bunu kopyalayıp bir yerde üretirken birinin gözünde e, orası gerçekten nasıl bir şey, bunu anlamak anlamında çok yardımcı oluyor.
Evet, e, özellikle e, bahsettiğin konulardan o ilk mouse tutuşu dinleyicilerimizden belki bu konuya uzak olanlar varsa, şimdi otizmin tipik özelliklerden birisi e, başkalarıyla kendi dilinden iletişim kurmayazlar bu çocuklar. Göz temasından kaçınırlar. Başkalarına karşı ilgisizdir. O yüzden aileler için onlarla kurdukları ilk iletişim, ilk kontak oldukça büyük öneme sahip sanırım. E, yine bir şey belki dinleyicilerimiz aklına şu gelir. Tamam, e, Beril belki şanslı diyebilirler. İşte bilişimci bir baba, e, yine bilişimci bir e, anneye sahip. Fakat e, artık özellikle ÖDER'in ve birçok şeyin e, bu alanda çok ciddi çalışmaları var. İşte dokuz Eylül Üniversitesi Eğitim Fakültesi, buradan Alev hocamızın da e, kulaklarını çınlatalım, selamlarımızı gönderelim.
Hı hı.
Berat Çelik kardeşimiz e, Ankara'dan çok ciddi çalışmalar var.
Ankara'dan. Çok.
Tohum Otizm Vakfı'nın birçok vakfın çalışmaları var. E, sizin de e, Otizm e, Vakfı olarak, yani sen bir taraftan anne olarak evet e, Beril'le ilgili bir takım çalışmalar yapıyorsunuz, güzel şeyler yapıyorsunuz ama bunu bu şekilde e, dernek vasıtasıyla, projeler vasıtasıyla diğer çocuklara da ulaştırıyorsunuz. Çünkü bilişim gerçekten Doğan dediği gibi çok önemli sanırım.
Hı hı.
E, öyle zannediyorum bir otizmle ilgili bir proje de vardı.
Evet.
Kısaca ondan biraz bahseder misin Yeşim?
Ee, şöyle e, bir şeyi vurgulamak istiyorum yine burada. Evet, teknoloji çok kıymetli, çok da iyi kullanılırsa çok yararlı ama bu şey demek değil. Çocuğunuzu bilgisayar başına koyun ve unutun. Ondan sonra orada bütün vaktini geçirsin ya da verin eline bir tablet, bütün zamanını onunla geçirsin gibi bir şey değil. Biz her zaman bunu kontrollü yapmaya çalıştık. Buna uygun yazılımlar bile kullandık vaktiyle. Dolayısıyla kontrollü bir şekilde ve doğru araçlar kullanılarak teknolojiyi hayatımıza sokmamız lazım. Ee, Dediğiniz gibi belki Beril şanslıydı ailesel olarak. Bizim dernek başkanımızın da oğlu mesela benzer bir hikayesi var. İngilizce programıyla konuşma e, çalışması yapmışlar. Biz bu kendi hikayelerimizden yola çıkarak daha çok insana fırsat sunma yolunda bir proje yaptık O D E R olarak, O D E R Otizm Derneği olarak. E, bu proje tablet üzerinden çalışan bir yazılım ve e, çocuklara kavram öğretimi ve konuşmayla ilgili bazı temel kuralları öğreten bir yazılım. E, inter, e, Android üzerinde çalışan e, bir yazılım. Daha çok kitleye ulaşmak amacıyla böyle bir şey yapmıştık. E, ve e, oldukça da güzel geri dönüşler aldık. Halen özel eğitim merkezlerinde fiilen kullanılmaya devam ediyor. İzmir'de dört ayrı merkezde ve yüzün üzerinde çocukla çalışılarak geliştirildi. Sağ olsun e, Alev Hocam sizin de söylediğiniz gibi desteklerini hep e, her zaman olduğu gibi bu projede de sürdürdü bizimle. Ee, ve buna benzer yazılımlar, bizim derneğimizin yazılımı gibi pek çok yazılım, Tohum Otizm Vakfı'nın var. Ee, o, o, isim verebilir miyim bilmiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Ücretsiz bir yazılım, Otsimo var. Ee, şu anda en çok gündemde olanlardan bir tanesi. Ee, buna benzer yazılımları değerlendirerek yine iOS işletim sisteminde de yabancı dilde çok fazla seçenek var. Aileler bu fırsatları kullanırlarsa çocuklarında gelişim sağlarlar ama kesinlikle tekrar vurgulamak istiyorum. Kendi başlarına tabletle oynasın bırakayım değil bu. Doğru uygulamaları yükleyip doğru zamanlarda ve sınırlı sürelerle çocuklarına bu imkanları sunmaları gerektiğini düşünüyorum.
Evet, e, tam da bu noktada e, bir taraftan hem de Ergin Güngör Bey'in de ben buradan kulaklarını çınlatayım. Ona da selamlarımızı gönderdi, gönderelim.
Hı hı,
Gerçekten çok ciddi çabalar içerisinde.
kesinlikle.
E, tam bu noktada Doğan, sana söz vermek istiyorum. Doğru yazılımlar. Çünkü sen Beril örneğinde aslında bunların hangilerinin doğru olduğunu bir nebze de buluyorsun, biliyorsun. E, dinleyicilerimize neler tavsiye edebilirsin? Doğru yazılımlar nelerdir?
Şimdi orada e, hani daha temel e, bazı noktaları aşamamış e, küçük yaşta ya, ya da yaştan bağımsız e, bireyler için farklı uygulamalar var. Bir de özel ilgi alanları artık belirginleşmiş, e, belli bir konuya ilgili ilgisi fark edilmiş bireyler için farklı uygulamalar var. Ben demin dikkat ederseniz e, ilgi alanları üzerinden e, örnekleri verdim.
Evet.
Çünkü bu taraf çok daha ko- e, karşıdaki birey için, otizmli birey için çok daha motive motive bir alan oluyor.
O zaman sözünü keserek altını çizmek için hemen bir müdahale etmek istiyorum. E, otizmli çocukların özel ilgi alanları var. Bu alanlara göre yazılımlar olması, bu alanlara göre e, yazılımların kullanılması avantajdır diyebiliriz, değil mi?
Tabii. E, şimdi başlangıçta e, henüz daha iletişimin çok kısıtlı olduğu yerde bir iletişimin sağlanmaya çalışılması, bir e, en azından okuma yazmanın geliştirilmesi. Çünkü okuma yazma e, hani şu anlamda çok önemli. Bugün çok çılgın miktarda bilgiye e, internet üzerinden ulaşabiliyoruz. Bu kaynak sadece bizler için değil, otizmli bireyler için de bir derya. Yani e, şöyle söyleyeyim, Beril üzerinde söyleyeyim. Beril e, bir akşamda iki saat bilgisayarla vakit geçiriyorsa bunun yarım saatini müzik için harcıyordur. Yarım saatini tasarımda kullanıyordur. Bir saatini de araştırma yapıyordur. Öyle söyleyeyim. Çünkü şeyi kavrayabiliyorlar. Yani birkaç kelimeye girdiğimizde, çünkü orada biliyorsunuz sezgisel bir arama var e, arama motorlarında. Birkaç kelime girdikten sonra ihtiyacı olan bilgiyi artık kendisi bulabilmeye başlıyor e, oradaki bireyler. E, Beril bu konuyu iyice geliştirdi artık zaman içerisinde. Mesela o kullandığı uygulamanın içerisinde yapamadığı şeyi hep bana sorardı daha önce. Ben araştırıp bulurdum. Ama hep yanında araştırırdım nasıl yaptığımı görsün diye. Şimdi artık kendisi yapıyor. Bir de not almaya başladı. Bu çok enteresandır. Ajandası var şimdi. Mesela özel tuş kombinasyonlarla yapılabilen bir şey varsa ve internette bulamamış, benden öğrenmişse onu öğrettim ona. Defterine not alıyor mesela şu tuşlara basılarak bu oluyor diye. O, o yüzden e, şeyi çok önemsiyorum. Okur yazarlığı kazanıncaya kadar farklı ürünler, farklı uygulamalar var. Bunlar daha çok Yeşim Hanım'ın bahsettiği tür, türden ürünler. O, o aşamadan sonra ise artık kullandıkları ürünler otizmli e, bireylere özel ürünler olmaktan çıkıyor. Hepimizin kullandığı ürünleri kullanmaya başlıyorlar. Yani arada böyle bir farklılık var. Ee, Burada e, şeye de e, dikkat etmek lazım. Ee, Çevrede şu anda şöyle de şanslı bir durum var. E, çocuğun ilgi alanında ilgisi olan etrafta yaşıtı bir sürü genç var. Artık e, otizmli olmayan bireylerde, normal bireylerde de bilişim kullanımı ve bilişim yetenekleri çok gelişti. Eskiden bilişimci olması gerekiyordu. Bakıyorsun mahalledeki çocuklar, okuldaki arkadaşlarının bir tanesi de o konuda o programları, o ilgisi olan konuda programları çok iyi kullanıyor olabilir. İnternet üzerinde özellikle X bir uygulama üzerinde çalışıyorsanız kendi toplulukları oluşmuş durumda. Topluluktan destek istenebilir ve oradaki bireylerin çoğusu on dört, on altı, on sekiz yaşlarında gençler. Bunlarla iletişime geçilip onlardan belki de hani gel e, bizde böyle bir durum var, biz bu ürün, bu uygulamayla çalışıyoruz ama şuraları aşamıyoruz, sen de bununla ilgileniyorsun, gel bize bu konuda destek ol diye destek istenebilecek bir sürü insan var etrafta. Yani bu anlamda e, günümüz Türkiye'si çok çok daha avantajlı.
Evet, e, gerçekten önemli. Şimdi e, ben programın başında normalde Beril kimdir? Bunu tanıtmamız gerekirdi ama ben biraz şunu istedim aslında. E, otizmin ne olduğunu dinleyicilerimiz bir anlasınlar. Bilişimin ne on, anlama geldiğini anlasınlar. Ondan sonra Beril'i tanıyalım ki e, belki de o bizim e, ne anlama geldiğini daha iyi anlarlar diye düşündüm. Şimdi, şimdi senden dinleyicilerimize Beril'i tanıtır mısın? Beril kimdir? Neler yapar?
Beril e, işte on sekiz yaşını doldurmuş, e, on dokuzunda <laughs> devam eden bir genç. E, şu anda Ümran Barıdan Güzel Sanatlar Lisesi on ikinci sınıf öğrencisi. E, yetenek sınavlarına hazırlanıyor üniversite için. E, otizmli. iki yaşından beri özel eğitime devam ediyor. Yanı sıra hep destek eğitimler, kaynaştırma çalışmaları oldu. Anaokulundan beri ilkokul, ortaokul ve lise yıllarında hep akranlarıyla birlikte normal okula devam etti. Ama Beril tamamen akranlarıyla aynı bir çocuk değil. Böyle tarif ettiğimizde herkes aa ne güzel her şey bitmiş gibi düşünebiliyor. Böyle bir şey yok. Otizmine rağmen Beril bunları yapabiliyor. Okulda çok canı sıkılıp öfke patlaması da yaşayabiliyor bazen. Ee, servisle ilgili aklına takılan sorular ya da güzergahla ilgili aklına takılan sorular nedeniyle akşam yarım saat boyunca evde ağlama krizine de girebiliyor. Ee, ama biz vazgeçmiyoruz. Yani belirli bir şekilde hem bilgisayar araçlarıyla, e, teknolojik araçlarla motive ediyoruz. Hem başka mesela giyinmeyi çok seviyor, süslenmeyi çok seviyor her genç kız gibi. E, çünkü piyano çaldığı için konserlere çıkıyor, konserlerde güzel elbiseler giyiyor. Ayakkabı alıyoruz, yüzük alıyoruz derken Beril'i e, hem bizimle birlikte bir hayat sürmesi konusunda motive ediyoruz. Onu toplumla bütünleştirmeye çalışıyoruz. Hem de e, becerilerini ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. E, mesela yarın e, yolcuyuz, Gaziantep'e gidiyoruz. Orada bir konser verilecek. Beril ve iki tane otizmli diğer sanatçı, ilk defa Türkiye'de böyle bir şey oluyor. Üç otizmli sanatçı birlikte bir konser verecekler Gaziantep Üniversitesi'nde. Bunların falan çok farkında. Uçakla gidiyoruz, geliyoruz. Hep bunlar süreç içerisinde belirli geliştiren şeyler oldu. Yani sadece evinde yaşayan bir bireyken artık pek çok yolculuk yapıyor.
E, pek çok yere gidiyor. En son biz Eylül ayında Kanada'ya gittik Beril'le mesela. yirmi altı saat uçak yolculuğu yaptık. Yani, e, bütün bunları yapabilmek cesaret istiyor biraz. E, deli cesareti gittik vallahi Kanada'ya <laughs> kadar da. Ama, e, güzeldi. Orada bir ödül aldık, döndük ülkemiz adına. Dünya Otizm Festivali'nde genç sahne sanatçısı olarak üçüncü oldu Beril. Bizi çok gururlandırdı.
Evet, biz de buradan tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Böyle böyle, e, Beril'in yaptığı pek çok şey var. Babasının anlattığı gibi işte, e, bilişim teknolojileriyle ilgili çalışmaları oluyor. Ama bir yandan da ev becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Diğer, e, tüm gençler de bence yapmalı ama gördüğüm kadarıyla pek çoğu yapmıyor. Evde annelere yardım, işte ev işi şu bu. Bunlar çünkü yaşama hazırlık becerileri aslında. E, her şeyi yaparken bir yandan da, e, onu yaşama hazırlamaya çalışıyoruz. E, eğitimler aslında hayata hazırlık eğitimleri derim ben özel eğitimi tarif ederken. Evet, tam olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Beril kendi başına gözlemleyerek öğrenebilen bir birey olmadığı için onu özel eğitimlerle hayata biz hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet, e, gerçekten burada aslında e, Beril otizmli olmasına rağmen bir başarı hikayesini sergiliyor. E, birçok kişiye de örnek olması lazım, ailelere de örnek olması lazım. Burada e, işte program başından beri konuştuk e, Doğan'la da Yeşim'le de. Eğitim önemli, destek önemli. İşte bilişim de bunun en önemli araçlarından birisi. Fakat şöyle bir yanılgı olmasın. Tek başına bilişimle başarılmış şeyler değil bu.
Tabii.
Fakat bilişimle desteklenmiş şeyler.
Özhan, bir şey daha vurgulamak istiyorum ben burada.
Tabii buyur.
Çok çünkü bu konuda zaman zaman aileler üzülüyorlar. Ee, hani biz, e, her şeyi yaptık ve, e, Beril'i bu seviyeye getirdik. Sevgimizle, başarımızla demiyorum ben. Bu yanlış anlaşılmasın. Ee, her çocuğun bir otizm seviyesi var ve otizm seviyesi içerisinde ilerleme sağlıyor. Ama iki adım ama yüz iki adım. Yani, e, bu çocuk özelinde değişen bir şeydir. Bizim çocuğumuzun, e, kapasitesi ve yetenekleri gelişmeye açıktı. E, geliştirebildiğimiz kadar kendi imkanlarımız ölçüsünde geliştirdik. Ama, e, gelişemeyen çocukların ailelerini suçlamak gibi bir, e, şeye düşmesin, yanılgıya düşmesin, e, dinleyenlerimiz. Çünkü her çocuk, e, farklıdır. Otizmi, otizm seviyesi farklıdır. Ailelerin imkanları mutlaka farklıdır. Dolayısıyla her aile mutlaka kendi imkanları ölçüsünde mücadele etmelidir diyelim biz burada.
Evet, e, programın da sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Doğan, son olarak senin söylemek istediklerin.
Benim burada söyleyeceğim, e, Yeşim Hanım arada bir bahsetti. Bilişim tarafında özellikle bilgisayar ve benzeri materyallerin başında geçen zaman mutlaka kontrol altında olmalı. Çünkü o- orada çok rahat e, problemlerinden arınmış görüneceği için aileler için bir tuzak barındırıyor. Kendi haline bıraktığınız anda orada hiçbir sorun çıkarmadan çok uzun saatler takılabilir bireyler. Çünkü dediğim gibi otizm işletim sistemi ve insanın farklı versiyonu orada çok rahat hissediyor kendini. Zamanını nasıl geçirdiği mutlaka denetlenmeli ve kontrol ediliyor olmalıdır.
Bunun için bilgisayarlarda kullanılabilecek programlar var, tabletlerde yok ama e, en azından ebeveyn olarak yanında bulunup e, bir şekilde e, gözetim altında tutmak, bunu e, kaliteli bir şekilde zaman geçirmesini sağlama konusunda motive etmek çok önemli bir şey.
Evet, e, gerçekten aslında daha geniş konuşulacak bir konu ama programımızın bu hafta sonuna geldik. Programı kapatmadan önce dinleyicilerimize tekrar hatırlatmak istiyoruz. Yarın iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. E, herkesin yarın bu konuda farkındalık anlamında bir şeyler yapmasını bekliyoruz. E, mavi giyinin, mavi ışıklar yakın. Sosyal medyada bununla ilgili mesajlar paylaşın. E, bilişim gerçekten oldukça önemli. E, sizler de bu sayede farkındalığa katkı sağlamış olabilirsiniz. Ben e, Yeşim ve Doğan Zorlu çiftine e, teşekkür ediyorum. E, Beril'e de buradan e, kucak dolusu sevgilerimizi e, gönderiyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
E, umarım bir gün onu da tekrar farklı bir ortamda stüdyomuzda ağırlarız.
İnşallah.
Programa son vermeden önce yayın sorumlusu Nihan Önel, teknik yönetmeni Serhan Tatari ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Haftaya yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.